Yargı konusu olmasından bile utanç duyduğumuz ama bundan 50 yıl önce tıpkı bugün mahkemede isimleri iddianameye konu olan ve bize ışık olan o üç fidanın yaptığı gibi Onur yoldaşımız da, Samsun'daki arkadaşlarımız da ülkenin dört bir yanından DENİZ'LERİ ANMAK ONURDUR diyen eğitim işçilerle beraber, yanımızda olan Atatürk Düşünce Derneği, Cumhuriyet Halk Partilerle beraber denizlerin de 50 yıl önce yaptığı gibi mahkemede yalnızca gülümsedik. Çünkü biz buna yalnızca gülümseriz. Bakın, suç konusu olması bile bir utanç meselesi olan bu ülkenin bağımsızlığına yine 50 yıl önce sıkı yönetim adı altında baskıcı, despot, faşizan bir anlayış tarafından yargılananlar ömrünü 80 yaşını aşırcasına yaşarken 24 yaşında en ufak tereddüt etmeden sandalyeye tekmesini vuran ve tam bağımsız Türkiye diyen denizler bizim mirasımızdır. Anmak da onurumuzdur. Anmaya da devam edeceğiz.
Mustafa Kemal'den denizlere, tam bağımsız Türkiye.
Mustafa Kemal'den denizlere, tam bağımsız Türkiye.
Samsun'un Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde yeri çok önemli. Samsun kurtuluşa atılan ilk adımdır. Samsun bu ilk adıma sahip çıkan yürekli gençlerin Samsun'dan atasına tam bağımsız Türkiye için Mustafa Kemal diyen gençlerin yüreğini koyduğu bu ülkenin kurtuluşunun ilk adımının şehridir. Kurtuluşunun ilk adımının şehrinde ne Onur'u korkutabilirsiniz, ne Volkan'ı korkutabilirsiniz, ne Eğitim İş Örgütü'nü, ne Atatürkçü Düşünce Derneği'ni, ne ona sahip çıkan Cumhuriyet Halk Partisi'ni veya diğer demokratik kitle örgütlerini. Asla ve asla bir adım geri atmayacağız. Bakın o kadar komikler ki birkaç şeyi hatırlatmak istiyorum size. Yıl 2010 referandum süreci. Kürsülerden, meclis kürsülerinden bu ülkenin siyasetin en üst makamındaki insanlar denizlerin, Erdalların isimlerini alarak ağladılar. Suçsa, cesaretiniz varsa yargıla. Suçsa, cesaretin varsa yargıla. Bununla kalmadı. Ona yalakalık yapacağım diyen sözde ünlüler Hiç yakışmadığı halde birilerini parkasız Deniz Gezmiş'e benzettiler. Suçsa, cesaretin varsa yargıla, hodri meydan. Suçsa, cesaretin varsa yargıla. Eğer yine cesaretin varsa bugün Türkiye'nin başkentinde adeta utancın da resmi olan Ulucanları buyur, suçsa gel de yargıla. Ama amacın burada bir saik oluşturmaksa, bu cesareti, bu iradeyi yıllardır gösteren ve bugün Samsun'da gücüne güç katan, dün Volkan Başkanımızla konuştuk, her gün yeni üye yazan eğitim işe, eğitim işlere ayar vermekse biz sana yalnızca gülümseriz, dimdik de karşında dururuz. Şimdi tabii bizler için yine bir gurur sahnesi oldu. Neden? Çünkü siz mahkemeye çıkanlar, buradaki arkadaşlarımız birçoğu belki şahitlik etmiştir. Önce derler ki hükmün açıklanmasını, geri bırakılmasını kabul ediyor musunuz? HAGB. Onur yoldaşımız gayet dik, kabul etmiyorum dedi. Suçsa bu suçu işlemeye devam edeceğini orada ilan etti. Bir eğitim işçiye yakışır onurlu duruşu için kendisine sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Çünkü biz burada bir suç görmediğimiz gibi eğer bundan bir ceza alacaksak seve seve hakim bey, seve seve. Asla da bu konuda bir adım geri adım atmayız. Yine suç arayanlara söyleyelim. Hani Orta Doğu'nun eş başkanlığına soyunduğunuz dönemlerde birkaç yaramaz çocuk dediğiniz IŞİD denilen bir bela, Orta Doğu'da cirit atan gerici terör örgütleri var ya, bu ülkenin sınırlarına soktuğunuz. Suç arıyorsan git orada ara. Git onları bul. 24 yaşında bu ülkenin tam bağımsızlığı için yüreğini koymuş gençlerde suç bulamayacaksın. Onları savunmakta da suç bulamayacaksın. Varsayalım bulsan da biz ne diyoruz? Onur duyarız. Diyor ki resmi paylaşmış. Bak bir şey anlatayım size. Burada bu ülkede resim paylaşılmıyor. Milyonlar çocuklarına Deniz adını koyuyor. Milyonlar. Benim oğlumun adı da Deniz. Deniz Gezmiş'ten dolayı Deniz. Varsa suç buyur beni, milyonları buyur yargıla. Biz bunu yaşatmaya devam edeceğiz. Yüzünüze baka baka, gözünüze baka baka. Çünkü biliyoruz ki sizi rahatsız eden şey, denizler 6. filo yanaştığında defol, go home Yankee, kahrolsun Amerikan emperyalizmi, kahrolsun emperyalizm, yaşasın tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti diyordu. Ama biliyorum ki bugün buna cüret edenler aslında o gün o emperyalistlerin önünde bir kalkan olup secde edenlerdi. Biz hiçbir gücün karşısında boyun eğmedik. Bundan sonra da boyun eğmeyeceğiz.
LABT Ne AB, tam bağımsız Türkiye.
Ne ABD ne AB, tam bağımsız Türkiye. Ne ABD ne AB, tam bağımsız Türkiye.
Bizim açımızdan yargı konusu bile olması aslında Türkiye demokrasi tarihi açısından bir utanç olan yargılamayı gülümseyerek girdik, gülümseyerek çıktık. Arkadaşımız beraat etti. Zaten bizim gönlümüzde hiçbir zaman suçu yoktu ama burada örgütlülüğün güzel bir örneğini gösterdiler. Rize'den, Balıkesir'den, Ordu'dan, Trabzon'dan, İstanbul'dan, Türkiye'nin dört bir yanından, Hatay'dan, İzmir'den, Balıkesir'den söyledik, Tokat'tan, Kırşehir'den, konfederasyonumuzun temsilcileri, MYK yöneticilerimiz hepsi buradaydı. Ve Onur yoldaşımızın savunmasına eğitim işin profesyonel bir hukukçusu değil de gerçek anlamda eğitim işin tüzüğünde hissettiğini hissettiğim değerli avukat arkadaşlarımız da, onlar da burada mı bilmiyorum, göremiyorum ama 7 arkadaşımız da ne kadar güzel gerçekten mahkemeye Deniz Gezmiş'i anlattılar. Bir de kısa tarihçe düştüler. Bu anlamda da onların da yüreğine sağlık diyorum. Evet, son söz. DENİZ'LERİ ANMAK ONURDUR diyoruz. Bu onuru Samsun'da dillendiren Onur yoldaşıma cesaret ve yüreği için teşekkür ediyorum. Yaşasın tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti diyorum. Saygılar sunuyorum. Konfederasyon